İyi akşamlar değerli izleyenler. Reel Politik programına hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Murat Tüzünkan, Doçent Doktor Mustafa Çıraklı ve Doçent Doktor Sait Akçit'le beraber bu akşam yine gündemin en önemli maddesini çok değerli üç konuğumuzla tartışmaya çalışacağız. E, son altı aydır aslında dünyanın nefesini tutup e, sonucunu merakla beklediği Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi e, dün gerçekleşti. E, bugün sabaha yakında sonuçlar belli oldu. E, tahminden e, çok erken bitti e, seçim. Çok daha başa baş bir seçim beklenirken e, Trump e, dört yıl aradan sonra e, ezici bir çoğunlukla ve son yılların en fazla oyunu alarak e, ve tarihte yüz otuz yıl sonra e, ikinci kez dört yıl aradan sonra başkanlığı kazanan e, kişi olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak yeniden seçildi ve e, cevabı çok beklenen, merakla beklenen soru e, bugün itibariyle e, sonuçlandı, cevabı ortaya çıktı ve Trump yeniden Amerika Birleşik Devletleri e, Başkanı oldu. E, bundan sonra dünyamızı ne bekliyor? E, Trump daha önce e, çok e, dalgalı bir e, politika izlemişti. E, Çin'e karşı uyguladığı korumacı politikalar, NATO ile ilişkileri, Avrupa Birliği ile ilişkileri, Batı e, bloğuyla olan ilişkileri ve diğer e, bölgelerle olan ilişkileri hep böyle inişli çıkışlıydı. Acaba bundan sonra yine böyle mi olacak? Yoksa e, dört yıldır bu seçime hazırlanan Trump e, ekibini kurmuş, çok daha olgun e, bir politika mı izleyecek? Ve hep Amerika Birleşik Devletleri seçiminde şunu söyler, e, söylenir. İkinci kez ve son dönem e, olan başkanlar e, da, daha fazla tarihe iz bırakacak e, politikalar güderek e, adını tarihe yazdırmak gayreti içerisinde olurlar. E, Trump'ın da böyle bir amacı olacak mı? E, bunları tabii ki hep beraber yaşayıp göreceğiz. Bu akşam stüdyo konuğumuz Bahçeşehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor İlksoy Aslım ve ilk e, bağlantımız da Doğu Akdeniz Üniversitesi e, Öğretim Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Sözen olacak. Ben Ahmet Hocama dönmek istiyorum. Süresi kısıtlı. E, o yüzden ve uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde hem eğitim alan hem de e, orada bir süre çalışan ve o toplumu çok yakından bilen birisi olarak Ahmet Hocam e, şu soruyla e, başlamak istiyorum. E, siz bu seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, kampanyalar özelinde demokratlar nerede hata yaptı? Cumhuriyetçiler ve Trump nerede doğruları yaparak e, bu e, tarihi zaferi, e, Amerikalıların dediği gibi tarihi geri dönüşü e, nasıl gerçekleştirdi? E, bunları sizden alarak başlayalım.
Çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Herkese de selam ve sevgilerle başlayalım. Ee, stüdyodaki bütün arkadaşlara da selamlar. Evet, çok enteresan ve çok hani tarihe damga vuracak bir seçim e, gerçekleşti. Bunun arkasındaki bazı sebepler şöyle e, yorumlanırsa daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Birincisi, e, son on küsür yıldır dünyamız küresel bazda e, bir güç geçişi diyebileceğimiz veya güç dengesinde bir değişim veya uluslararası sistemin işte e, Soğuk Savaş sonrası tek kutuplu dünyadan çok kutuplu bir sisteme doğru evrildiği bir dönemden geçiyoruz. Ve bu dönem e, bir sistemsel değişiklik e, e, içinde olduğumuz için e, yeni sistemin, yani işte o çok kutuplu diyebileceğimiz sistemin normları, değerleri, kuralları daha oturmuş değil. Ve bir önceki sistemin, yani liberal uluslararası sistemin kuralları şu anda biraz flulaşmıştır. Ee, böyle bir belirsizliğin seyrettiği bir dönemden geçiyoruz. O yüzden de bildiğimiz anlamda uluslararası ilişkiler paradigmaları aslında çok fazla artık günümüzde e, geçerliliği kalmamıştır. O yüzdendir ki birçok konuda e, bu sistemsel değişiklikten geçtiğimiz için e, tahmin yapma konusunda çok zorlanıyoruz. Çünkü yeninin ne olduğunu, ne olacağını e, bilemiyoruz. Böyle bir zamanda geçiyor Amerika'daki bu seçimler ve enteresandır. E, seçimlerin en önemli aktörlerinden bir tanesi ise tarihinde hiç olmamış bir şekilde e, klasik siyasetçi, klasik siyasi elitin parçası olmayan e, bir iş adamı, Trump gibi e, birisinin e, başı çektiği bir seçim. Ve biliyorsunuz ilk defa e, Trump e, ikinci defa seçilen ama arka arkaya değil, hani ikinciyi kaybedip üçüncüde seçilen Cumhurbaşkanı oldu. Veya oluyor daha doğrusu. Ee, biraz o klasik siyasi elit olmaması, o siyasi elit kimliğine sahip olmaması bence Trump'ın en önemli artılarından birisidir. Artıları diyorum, hani ben onu artı olarak gördüğümden değil, şöyle açıklayayım.
Ee, uzun bir süredir e, bu dünyamızı ne derler domine eden liberal e, uluslararası sistemde bu sistem hem ülkeler içindeki eşitlik, eşitsizlikleri çözmekte ve refahı daha eşitlikçi dağıtmakta e, sınıfta kaldığı için ve küresel bazda da küresel kuzey, zengin kuzeyle küresel güney, fakir güney arasındaki e, o eşitsizliği e, daha da körüklediği için bütün dünya çapında siyasi elitler, tırnak içinde söylüyorum, e, toplumların gözünde değer yitirmişlerdir. E, mesleklerini veya e, bu iş işi iç, içinde bulundukları işleri layıkıyla yapma yapamadıkları e, olgusu giderek daha çok perçinlenmiştir. Bu sadece Batı dünyasında değil, her yerde. Bunun bir ismi de veya bunun bir sonucu da popülist siyasetin yükselişi ve popülist siyasilerin yükselişi. Bunun da en önemli ve ilk örneklerinden bir tanesi son zamanlarda Trump'tır. E bir diğeri ise işte İngiltere'de Brexitçiler, işte e, Macaristan'da Van Orban vesaire vesaire. Dünyanın birçok yerinde bunu görebiliyoruz. E, işin küresel boyutunda bunlar var. E, öyle bir dönemden geçiyoruz ki hakikat sonrası e, olguların artık tüm hayatımızı etkilediği, yapay zekanın ve bu yapay zekayı kullanarak e, algoritmalarla <laughs> herhangi bir sokaktaki insana kullandığı akıllı telefon vesaire birçok başka araçla çok rahat e, ulaşılabileceği ve o kişinin e, ekranına getirilecek şeylerle fikirlerini değiştirebileceğiniz bir dönemden geçiyoruz. Yani biraz önce söylediğim ta başında eskiden bildiğimiz gerçekler artık e, eski gerçekler değil. Bambaşka bir dünyadayız. O yüzden burada Trump'ın işte o bütün dünyada e, inandırıcılığını ve güvenini yitiren siyasi elitlerin dışında bir profil çizmesi bence e, Trump'ın kazanmasında çok büyük bir rol oynadı. Diğer taraftan e, demokratların yaptığı en büyük hata ise Biden'ın son dakikaya kadar e, ben başkan olacağım diye e, ısrar etmesi ve en sonunda tahmin ediyorum birçok telkinden sonra e, bu pozisyonu orijinal olarak veya e, olması gerektiği şekilde ön elemelerle değil, tamamen kendi başkan yardımcısı Kamala Harris'e e, tabiri caizse bir altın tepside sunmasıyla başladı. Oysa gerçek demokratik süreçlerin işlediği, yani Demokrat Parti'nin kendi içinde birçok adayla o ön elemeleri e, yapıp seçmesi gereken e, bir kişinin e, Trump'ın karşısına çıkması gerekiyordu diye düşünüyorum. Bunu yapmadılar. E, o yüzden de e, Kamala Harris gibi e, çok akıllı, donanımlı vesaire olabilir ama e, pek karizmatik olmayan, e, hitap gücü e, pek yüksek olmayan bir e, adayın ve yarışın epey sonlarından sonra çıkması büyük bir dezavantaj olarak e, algılanabilir. E, Biden'a olan öfke, Biden'ın kendi politikalarından dolayı, işte ekonomide olsun, işte enflasyondur vesaire veya işte bu Gazze Savaşı'nda İsrail yanlısı tutumu veya birçok başka konuda izlediği politikalardan dolayı Biden'a duyulan öfke e, neredeyse otomatik olarak Kamala Harris'e yönlendi. Çünkü Kamala Harris bu kısa dönemde yaptığı kampanyada kendisini Biden'dan e, soyutlayamadı demeyeceğim ama farklılaştıramadı. Yani işte Biden'ın bir devamı şeklinde e, bir profil çizdi. Bu da onun için bir dezavantajdı diye düşünüyorum. E, işin bir başka boyutu, Amerika'daki bu e, göç, göçmenler, e, Amerika'daki bu e, sınır konuları, işte Meksikalıların vesaire Amerika'ya gayri yasal girişi vesaire birçok başka ülke vatandaşlarını Trump kampanyası tarafından çok iyi işlendi ve insanların e, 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 ne derler sıradan e, e, sokaktaki vatandaşın e, korkularına, kaygılarına e, dokunacak şekilde e, bir e, kampanya e, şeklinde e, ve agresif bir kampanya şeklinde bu konu işlendi ve bence çok da e, etkili oldu. Her ne kadar da bizim gibi hani daha fazla okumuş veya işte e, ne derler daha fazla e, olayların farkında olan insanlar tarafından bunun çok büyük bir konu olmadığı bilinse de sokaktaki insanın, yani e, e, avaraj vatandaşın günlük kaygıları e, demokratlar tarafından gerektiği kadar anlaşılamadı. Yani e, daha çok Harris kampanyasında işte e, kadın erkek eşitliği gibi kadınların gördüğü e, önemli konular tabii ki, yani e, bunu e, küçümsemiyorum ama e, demokrasi ve kadın hakları e, ne derler e, işte kürtaj konusu, kürtaj konusunda bireysel haklar vesaire gibi konulara çok e, gereğinden fazla yoğunlaşıldı ve bir yerde demokratlar, tahmin ediyorum, e, sokaktaki insanların günlük sıkıntılarını e, anlamada ve bunlara e, elle tutulur e, çareler üretemediklerinden dolayı e, insanlar bir yerde Trump'ın popülist de olsa o geleceğe doğru projekte ettiği e, ne derler vaatleri satın aldı. Yani işte Amerika'yı tekrardan büyük yapacağız e, vaatlerini. İşte ekonomide de bu öyle olacak. Amerika'daki e, vergileri düşüreceğim, işte dünyadaki diğer ülkelerle olan tarifleri ve şeyleri, kotaları yükselteceğim vesaire vesaire. Ve Amerika'yı tekrardan üreten ve ithal eden değil, ihraç eden ülke yapacağım. Ve bu kadar çok işte gayri yasal burada bulunan e, göçmenleri vesaire de e, deporte edeceğim politikalarıyla e, büyük çoğunluğunu e, orta direk vesairenin olduğu Amerikan toplumunu bu şekilde e, ikna etti diye düşünüyorum. Ve tabii işte Elon Musk vesaire gibi eskiden Twitter denen X'in sahibi, yani e, özellikle bu sosyal medya ve sosyal ağları e, oldukça kontrol eden, o algoritmalarla insanları etkileyebilen e, mekanizmaları kullanan ve tabii inanılmaz zengin ve kampanyaya yaptıkları katkılarla da e, bu e, şeyi e, zaferi kazandılar ve büyük bir zafer, çünkü sadece başkanlığı değil, aynı zamanda Senato'nun ve Temsilciler Meclisi'nin de e, en e, hepsinin e, hepsinde cumhuriyetçilerin olduğu e, çoğunluğu aldılar.
Ahmet Hocam, burada çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Yani artık Trump, buyurun.
E, çünkü dediğiniz gibi e, genelde seçim sonucu çıkan tablolara baktığımızda her zaman bir e, tartışma vardı. A B D Başkanı ne kadar e, A B D siyasetine ve A B D dış politikasına yön verebilecek? Çünkü e, genelde kongredeki tablo başkaydı. E, demokrat bir başkanın cumhuriyetçi bir kongreyle çalışması durumu söz konusu oluyordu. Bu Biden döneminde de böyleydi. E, hatta Obama'nın da döneminde öyleydi. Şu anki mevcut tabloda, yani Temsilciler Meclisi'ndeki e, tablo henüz kesinleşmedi ama büyük ihtimalle orada da cumhuriyetçilerin bir zaferi söz konusu. Sizce Trump kongreyle ne kadar uyumlu çalışabilecek? E, bunu biraz açalım. E, örneğin bir Ukrayna konusunda geçmiş, yani Biden döneminde kongrenin ciddi engellerine takılmıştı bazı e, politikalar. Bu dönemde bu tür engellerle karşılaşır mı yeni başkan? E, bunları da biraz değerlendirir miyiz e, izleyicilerimiz için?
Buna bir ekleme de ben yapmak istiyorum Ahmet Hocam. Ee, dediğiniz, dediğiniz gibi e, Senato'da ve Temsilciler Meclisi'nde bir cumhuriyetçi çoğunluk var.
Buyurun.
Ama bu cumhuriyetçi çoğunluğun içerisinde de e, Trump karşıtı cumhuriyetçi e, sayısı da oldukça fazla. E, ve bugünkü yorumlara baktığımız zaman da şu söyleniyor. Acaba bunlar demokratlarla da e, beraber hareket edebilir mi? E, Mustafa Hocam'ın sorduğu soruya da ek olarak e, bir bunu sormak istiyorum.
Evet.
Bir de vakit e, sizin vaktiniz başka bir toplantınız olduğunu da bildiğimiz için araya da e, bugün Cihat Yaycı Paşa e, bir tweet yayınladı.
Evet.
İlk izlenimler diye. O izlenimlerde de e, Trump'ın Kıbrıs'la ilgili de e, özellikle K K T C ile ilgili de bir takım olumsuz e, düşüncelere fazlasıyla sahip olduğu yönünde de bir izlenim e, paylaştı. E, siz de özellikle Kıbrıs konusunda çok çalışan bir insan olarak e, ve Amerika'yı da yakın takip eden biri olarak bunu da araya sıkıştırıp size e, teşekkür edip e, stüdyodaki konuğumuza geçelim istiyorum.
Tamamdır Murat. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, tabii yüzde yüz tahminde bulunmak çok zor. Yani e, ama ilk başta dediğim gibi hem e, şeyde e, başkanlıkta hem e, Senato ve Temsilciler Meclisi'nde kendinin partisinin çoğunlukta olduğu bir e, yapı olacak. Kısa vadede Trump'ı çok sevmeyen veya haz etmeyen cumhuriyetçilerin Trump karşıtı bir politikaya gireceklerini ben şahsen düşünmüyorum. Tam tersine böyle büyük bir zaferden sonra onlar da sinecektir diye ben en azından bunu görüyorum. Ötesi başka bir şey söyleyeyim. Ee, Trump bir önce gelişinde e, çok tecrübesizdi ve <laughs> Amerikan e, müesses nizamıyla veya derin devletiyle veya ne derseniz deyin ismine beraber gelmişti diyelim şeye e, iktidara. Çünkü bir dolu e, kurduğu kabinede e, etrafına topladığı insanlar arasında e, geleneksel e, Amerikan e, sisteminden gelen insanlar vardı. E, ve birçok konuda kendisi işte e, siyasete aykırı adımlar atmaya çalıştı ve bu kişilerin e, engellerine veya daha sonra bu kişilerin ikna yoluyla o siyasetini değiştirme yönüne gitti. Mesela işte Suriye'den çıkacaktı, sonra işte engellendi vesaire vesaire. Bir dolu geri adımlar da attı. Bu defa gelen Trump <laughs> ne tekrar seçilme kaygısı olan bir Trump olacak, ne de e, bir önceki hataları tekrarlayan Trump olacak. O yüzden ben oldukça çekiniyorum. Yani e, tabiri caizse e, çok daha deli fişek, tırnak içinde söylüyorum, siyaset izleyebilecek bir kişidir. E, o, o yüzden hani birçok konuda, yani örneğin e, Ukrayna konusunda, örneğin Netanyahu ile olan ilişkiler konusunda şu anda çok net e, bir politika izleyip izlemeyeceğini bilmiyorum. Yani örneğin Netanyahu ile uyumlu olacağını ama yani kafası attığı zaman da, çünkü Trump filtresizdir. E, Netanyahu'yu dahi e, paylayabileceği, e, azarlayabileceği de bir kişidir. Yani unutmayın, e, birçok devlet başkanını e, kışkırtan veya e, neredeyse hakaret eden durumlar yaşamıştır. Örneğin mesela Çin'le olan Biden'ın politikalarında Biden, Çin'in etrafındaki işte Güney e, Kore gibi, Japonya gibi ülkeleri yanına alarak neredeyse NATO'da olmamalarına rağmen NATO'nun müttefikleri gibi davran, davran, çok yakın davranan bir kişiydi Biden ve Trump geldiği zaman e, bu ülkelerin başkanlarına neredeyse hakaretler yağdırmıştır. Avrupalılara hakaretler yağdırmıştır. O yüzden yani e, nasıl bir e, politika izleyeceğini e, şimdiden kestirmek de e, biraz zor. E, etrafına alacağı, toplayacağı ekip çok önemli. İşte bu ekibin ne kadarı e, gerçekten kalifiye insanlar olacak ve gerçekten evet efendimcilikten uzaklaşıp Trump'ın yapmak istediklerini en azından e, kapalı kapılar ardından kendi yüzüne karşı e, eleştirebileceklerdir. Bunu e, göreceğiz. E, Kıbrıs'la olan ilişkilere gelindiği zaman, yani bu akşamki programın konusu bu değil. <laughs> Çok uzun uzadıya da anlatmak istemiyorum.
Kısaca alırsak iyi olur hocam.
Ama e, A B D ile Güney Kıbrıs arasında e, tahmin ediyorum tarihin en iyi ilişkilerinin olduğu dönem yaşanıyor. E, yani bu Trump'tan önce de başladı. E, ve giderek işte Rusya'daki savaş vesaire ile giderek daha da perçinlendi ve işte biliyorsunuz ambargo e, kaldırıldı, askeri ambargo kaldırıldı ve en sonunda bir savunma işbirliği anlaşmasına gittiler bundan birkaç hafta önce. O yüzden yani tarihin en iyi ilişkileri yaşanıyor. E, Trump da bunu e, tahmin ederim sürdürecektir. E, ancak tabii şöyle bir durum, Türkiye ve Trump yönetimi arasında nasıl bir ilişki şekillenecek ve Trump'ın Avrupalılarla e, kuracağı ilişkiler, yani bir yerde Avrupalılara artık yakamdan düşün veya pamuk eller cebe şeklindeki politikalardan sonra Avrupa yeni bir Amerika'ya çok dayanmayan, Amerika'ya çok bağımlı olmayan yeni bir kendilerinin e, kendi kuyruklarını kesecekleri bir yeni Avrupa savunma sistemi E, e, kurabilecekler mi? Ve bu yola olacak çok önemli bir konudur diye düşünüyorum. Ve Kıbrıs konusunu da e, bu bağlamda e, değerlendirmek istiyorum ben. Eğer Avrupa e, yeni savunma mimarisi içinde Türkiye günün sonunda NATO'nun ikinci büyük ordusu e, önemli bir rol alacaksa e, Türkiye'nin e, ağırlığı önemli olacaktır ve bu Kıbrıs konusunda da e, Türk tarafının e, lehine e, bir pozisyonun oluşabileceğine e, imkan verecektir diye düşünüyorum.
Ahmet Hocam çok çok teşekkür ediyorum bu değerli görüşleri bizlerle paylaştığınız için. Sıcağı sıcağına e, konuştuk. Ümit ederim ki daha sonra uygun bir zamanınızda stüdyomuza da sizi e, ağırlayabiliriz ve çok daha detaylı bu konuları e, tartışabiliriz.
Seve seve.
Bir kez daha katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Seve seve. Tüm arkadaşlara teşekkürler ve iyi yayınlar sizlere, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam, iyi akşamlar.